Şimdi kibrit çöpleri dizilmiş. Birinci adımda şunları sayarsak 4, bir de ortada var. Burada 5 tane var. Şöyle biraz aşağı alayım ben bunu. Şöyle üstlerine yazarız. Evet, şöyle. Şimdi birinci adımda 5 tane çöp var. İkinci adımda tabii sanki 10 gibi algılanabilir ama 10 değil. Şurada 5 tane vardı. 5, 6, 7, 8, 9. Burada 9 tane var. Şurayı sayalım. Tabii buraya kadar olan kısım 9'du. Şunun üstü 9, 10, 11, 12, 13. Bu şekilde ilerliyor. Bizden hangi adımda şöyle ilerlediğimiz zaman 45 tane vardır diye soruluyor. Kaçıncı adımda? Şimdi aslında burada belli bir sayı dizisi var. Bu şekilde ilerleyen yapılara bir sayı dizisi diyoruz. Şu ikisinin arasındaki farka bakarsak 5, yani 4, 5'ten 9'a kadar 4 fark var. 4 artmış. 9'dan 13'e kadar yine 4 artmış. Bu şekilde ilerliyor. Aradaki farklar hep aynıysa buna da aritmetik dizi deniyor. Ama çok bilmek zorunda değiliz. Eğer biz bir formül oluşturacaksak kaçıncı adımda hangi terimin ortaya çıkacağıyla ilgili bir kere bilinmeyenin katsayısı şu 4 olmalı kesinlikle. Bizim genel terimimizde bilinmeyenin katsayısı 4 olacak. Sonra 1 yazınca bunu çıkaracağız. X yerine 1 yazıyorum. 1 kere 4, 4.
Artı 1.
Biz eğer 5 elde etmek istiyorsak bunun yanına 1 yazmalıyız. 1. 4 şuradan geliyor. Artış miktarından. Artış miktarı değişkenin katsayısı olur daima. Eğer biz x yerine 1 yazarsak, yani birinci adım 4 çarpı 1 artı 1'den 5 elde ederiz.
5.
X yerine 2 yazsak ikinci adımda 4 çarpı 2 artı 1, 2 kere 4 8 artı 1 9. X yerine 3 yazsak üçüncü adıma geliriz. Üçüncü adım 4 çarpı 3 artı 1, 3 kere 4 12, 1 daha 13. İşte bulduk. Bizim aradığımız şey işte böyle x yerine ne yazınca sonucun 45 çıkacağı. 1'i atarız karşı tarafa, 4x eşittir 44, x eşittir 11. Demek ki 11. adımda gerçekleşirmiş bu durum.
Hocam başka kaç yazdım?